Günaydın. Ee, otuz birinci Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği için mal ve malzeme alım işi ihalesiyle ilgili olan kısımda bir aradayız. İhale saatine kadar EKAP üzerinden iki tane istekli e, dokümanı indirmiş. Bir tane istekli e, zarfını teslim etmiş. Dış zarf kontrolüne geçelim. İhalenin adı, ihalenin tarihi, ihale saati, ihale kayıt numarası, belediyemizin adresi, imzalı, mühürlü. Bu işle ilgili olan kısımda yaklaşık maliyetle ilgili olan kısmı açıklayayım öncesinde. bir milyon yetmiş üç bin dokuz yüz otuz yedi lira yirmi beş kuruş. bir milyon yetmiş üç bin dokuz yüz otuz yedi lira yirmi beş kuruş. Geçici teminat mektubunun geçerlilik tarihi dört yedi iki bin yirmi iki. Geçici teminat e, otuz bir bin Türk lirası belediyemizin veznesine nakit yapmış görünüyor. EKAP üzerinden e, indirildiğine dair form, birim fiyat teklif mektubu, iş bitirme belgesi, vergi levhası, imza beyannamesi, Ticaret Sicil Gazetesi, Ticaret Odası Sanayi Odası faaliyet belgesi, oda kayıt belgesi. Birim fiyat teklif mektubunun ekinde birim fiyat teklif cetvelleri var. Bunları ayrıntılı olarak inceleriz. Bu işle ilgili olan kısımda bir milyon on altı bin üç yüz iki lira teklif. bir milyon on altı bin üç yüz iki lira teklif edilmiş. Geçici teminat otuz bin dört yüz seksen dokuz lira altı kuruş. Bununla ilgili olan kısımda zaten otuz bir bin lira nakit olarak yatırılmış. İlk inceleme bu şekilde oturumu sonlandırıyorum. Ayrıntılı incelemeden sonra tarafınıza EKAP üzerinden yazılı olarak bildirim yapılacak.